Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum diye sorarsanız, biliyorsunuz evde yapılmış el yapım, el yapımı sarımsak turşusunu denemiştim. Ama marketten aldığımı denememiştim. İşte şimdi TikTok'ta hep keşfetimde gördüm. O gerçek sarımsak turşusunu deniyorum. İlk önce kokusuna bakacağım. Açabilirsem. Açılmıyor. Bilerek sıkı yapmışlar. Açacağım. Açıp geleyim. Ve oda değiştirdim ve açtım. Güzel de inşallah. Şimdi şeyimi koyuyorum. Neydi onun adı? Sandalyemi koyuyorum. Evet, tadıma geçiyorum. Şöyle aldım. Kokusuna bakacağım. Yani herkes sarımsak kokuyor dediği için şimdi size puanlayacağım. yüzde seksen kokuyor. Yok, yüzde doksan kokuyor. yüzde on. Ay, yüzde doksan kokmuyor. yüzde on kokuyor. Çok güzel. Suyuna batırayım. Mutlaka deneyin. Hala kanalıma abone değilsin. Abone ol. Görüşürüz.